Avusturya Cenaze Fonu ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz. Fonumuzun üyelerinden Mürüvvet Güleryüz on sıfır sekiz iki bin yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, nakil Denizli'ye yapılmıştır. Baby Bozkurt yirmi dokuz sıfır sekiz yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, İslam-ı Friedhof'ta defnedilmiştir. Salih Aydın on bir sıfır dokuz yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, Kayseri'ye nakil edilmiştir. Yiğit Talha Yeşilay yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, Stöckerau'da defnedilmiştir. Ayşe Sarıhan sıfır iki on yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, memleketi Konya'ya nakledilmiştir. Liya Kaplan otuz sıfır dokuz iki bin yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, İslam-ı Friedhof'ta defnedilmiştir. Hüseyin Fındık on bir on yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, memleketi Elazığ'a nakledilmiştir. İlyas Güneş on bir on yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, memleketi Tokat'a nakledilmiştir. Havva Koç sıfır dört on yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, Kayseri'ye nakledilmiştir. Hıdır Gül otuz bir on yirmi ikide Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, Elazığ'a nakledilmiştir. Vefat eden tüm üyelerimize Allah'tan rahmet diler, yakınlarına başsağlığı taziyelerimizi iletiriz.